Hepinize merhaba. Ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, P U B G Open'larda kutu açacağız arkadaşlar. Kral Gezegen uzun zamandır video gelmedi arkadaşlar. Konu bulamıyordum. E, bu arada arkadaşlar en az video sekiz like gelse bir toparlamamamız için. Bu arada arkadaşlar biz evimiz taşınacaktık. Bugün onun için arkadaşlar e, motor e, evi taşıyan abi abimizin şeyi arkadaşlar bozulmuştu. Ara, kamyonu türü arkadaşlar, işte onun için ben de çekim bu videoyu dedim arkadaşlar. doksan üç böyle bir kadro kurdum arkadaşlar. Bugün bu kadroyla oynayacağız. Ee, daha fazlasını yapamadım çünkü bu kadro otuz milyar para verdim arkadaşlar. Ben Pele'yi transfer etmiştim. Onun videosu gelecekti. Geri ben hemen sattım. Para yapmak için böyle bir kadro oluşturdum. Böyle bir güzel bir kadro işte. doksan üç altmış altı kimyalı bir kadro. Pek güzel yani kadro nerede? Şimdi arkadaşlar kutu açacağız dediğim gibi. Paketlere bakalım. Hatta ilk önce marketimize bakalım. Arkadaşlar abone de olun yani. Hiç abone olmuyoruz. Fiyatlar kontrol ediliyor. Edilsin hocam. Tek tek. Maradona var mı? Ona bir. Güzel. Ne bu kadar güzel arkadaşlar. Şimdi baktık fiyatlara. Birazcık hemen kutulara bakalım. Paketlere bakalım. Artı paketlerde aynısı. Arkadaşlar şimdi videonun dakika olacak. Özel paketlere de bakalım. Bundan sonra üç dört gün video gelmeyebilir arkadaşlar. Ya da gelebilir. Yani süreye göre. Şimdi bakalım. İşte paketler var. altı yüz bin bu paketi açalım. Hadi hocam be. Güzel ver de Pele gibi Brezilya olsun. Brezilya forvet ya, orta sahne yani. Orta saha kim geldi? Sokrates ya arkadaşlar. Sokrates kim ya? Raporumuz al. Yine zarar yaptık yani. Bize bir doksan dörtte futbolcu aldı. Hadi be İtalyan. Hadi Bacci olsun. Bu kim? Ya oha, zarar ettik. Neyse ben açmayacağım. Zarar zarar. Bu sefer oyun bize bu son kutu bu arada. iki milyon zarar yaptık az önce. Kim? Coman mı? Uy, iyi bir. Bu bize doksan sekiz herhalde taşıdı. Taşımadı ama ne olsun. Doğu yetmiş yediye taşıdı. Bu paketler Jot arkadaşlar. Şimdi bu paket sonra tekrar gelecekmiş. Artı paketleri açalım. Videonun başında yetmiş sekiz milyonumuz vardı. Bakalım kaç milyon olacak arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Geçi tıklıyoruz. Karim Benzema kim ya?
Bu oyuncuları bana vereceksin, kutuları açmayalım biz ya. Jort. Arkadaşlar ben hemen heyecan olmasın diye basıyorum. Hızlı olan diye bir sürü paket var çünkü. Ya ben çok sıkıldım. Hepsi jort ya. Şöyle arkadaşlar transferlerine de bakalım. Kimi satmışız. Biz satılsa ne güzel olur diyeceğim de. Hiçbiri de satılmıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar şöyle bir challenge yapacağım. Ee, challenge bu benim challenge'ım. Arkadaşlar bu kadroyu ben kurdum değil mi? Bütün yani otuz milyon bir kadroya para verdim arkadaşlar ben. Bu kadroyla maçı kazanamazsak arkadaşlar beş tane doksan yedi artı paket açacağım. Bakın challenge zorlu, bakalım kim gelecek arkadaşlar. Rakip aranıyor ve geliyor. Kim geliyor? Ay zayıf bir rakip geldi. Ama kimyası yüksek olabilir. Evet dediğim gibi. Kimyası çok yüksek. Bunlar bizi yenebilirler. iki sıfır. iki sıfır kaybediyoruz. Hayır lütfen üç sıfır. Ya üç sıfır. Ben böyle iş var ya. Supercell. Arkadaşlar bana bir tane şans veriyor musunuz? Tamam verdiniz sayalım. Eğer arkadaşlar bunu da kazanamazsam on kutu açacağım. Kazanırsam beş kutu açacağım. Yani bir bok olmuyor. Kazanırsam üç kutu açacağım. Yani kaybettik ya, on kutu açacağım. Hayır. Keşke risk atmasaydım, on kutu açacağım. Arkadaşlar bir gol attı. Robert Lewandowski. İki, iki gol atalım bari ya. Ya basın gidin ya arkadaşlar, on kutu açacağız ya. Hemen bari on kutumuzu açalım. Ne? Ceza böyle yani. Yapmamız gerek. Hadi Supercell. Supercell diyorum unuttum. seksen dokuz Alisson işe yaramaz. Çöp. Bari Totti'si gelseydi ya. Sen nasıl bir çirkef oyunsun ya. Hadi be. Hadi be. Ay, yemin ederim bu çirkef oyun doksanın üstüne çıkmıyor ya. doksanın üstüne çıkmıyor ya. doksanın üstüne çıkmıyor, ben bir oyun görmedim arkadaşlar. Yuh. Kaç kutu açtık bu arada, yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? on kutu açmamız şu an üç, dördüncü kutuyu açtık galiba saydıklarıma göre. Siz sayarsınız kaç kutu açtığımızı da. Hemen şöyle. Oh iyi bir geldi ya sonunda Lehmann ya. Güzel. Daha güzel diyorum ya, ben kafayı yemişim ya. Arkadaşlar bu paketler kafayı yemiş, ben bunları açmayacağım.
Şey geldi mi? Şu an gelmemiş çok. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım videoda. Küçük oyunlara gireceğim. Buraya gireceğim ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncu çevirme. Mesela ben burada kimi çevirmek istiyorum? Mesela arkadaşlar Jordi Alba'yı bir çevirelim ya. Şansımızı da izleyelim. Mesela Ederson yüz yetmiş. Olmazsa ben oyunu ben böyle oyunu yani. Çöp oyun, ben ne diyeyim artık. Bakalım. Geldi Ederson. Hoş geldin Ederson. Alisson bakalım bunlar Ronaldo. Arkadaşlar ben doksan dört Ronaldo kartını yüzde elli yedi olmayabilir ama denedik. Bak, olmayacak bak. Ben öyle olmayacak bak. Bakın. Bak ben oyunu biliyorum ya. Oyun böyle bir çirkef oyun arkadaşlar. Siz de böyle güzel oyunlar indirmek istiyorsunuz. doksan üç Alberto sıkıcı oldu ya. Bu doksan beş Pele çevresi güzel olur da imkansızı başarmak diye bir bok var. Oo oldu lan. Aferin Allah oldu. Zidane yapmam ben. Zidane çöp gibi. Zidane doksan dokuz yapmaları lazımdı ya. Çok saçma. Messi'nin bu kartından sonra Max diyor. Hadi lan Levan. Arkadaşlar ben birazcık şey yapacağım. Hadi lan De Bruyne. De Bruyne kartını da istiyorum. Hadi ya. Hadi. Ya niye olmuyorsun? Çirkef oyun ya. Çirkef ya. Arkadaşlar bu oyun çirkef ya. Ne yapalım? Bak ne yapalım bilmiyorum. Ben risk alacağım. Ya şimdi. Kime basıyor ya şimdi? Böyle güzel. yüz elli yapayım mı? Ya ben bir tanesi doksan sekize doğru çıkartacağım ya. Hatta birazcık gidip oyuncu satalım. yetmiş sekiz milyon değil mi? Bakın bakın. Sezondan sezon sekiz boyuncu gelmiş. Bu gelmiş. Artık kupaya girelim mi? Video zaten kaç dakika? sekiz dakika arkadaşlar. Bir dakikada kupaya girelim. Başlama. Hatta kupaya girmeyelim ya. Videonun sonuna gelelim. Hiç kimse arkadaşlar bugün. Arkadaşlar diğer e, e, diğer videomuzda bu kadrodan bir oyuncu sileceğiz. Beğenmediğiniz oyuncu varsa yorumlara yazın. Diğer videoyu sileceğiz arkadaşlar. Yani benim ben sizin yerinde olsaydım neyi beğenmezdim. Tek Firmino bu kadro bana göre çöp. Hepsi doksan üstü bir Sissoko yeri. Yani başka yer yok zaten. Arkadaşlar sizin de challenge'larını almak istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.